Beni candan usandırdı cefadan yâr usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan muradım şem'i yanmaz mı? Kamu bimarına canan devayı derd ider ihsan. Niçin kılmaz mana derman meni bimar sanmaz mı? Gamım pinhan tutardım ben dediler yâre kıl rüşen. Desem ol bi vefa bilmen inanır mı inanmaz mı?
Yukarıya doğru Azalırken.
Şeb-i hicran yanar canım döker kan çeşmi giryanım. Uyarır halkı efganım kara bahtım uyanmaz mı? Gül-i ruhsarına karşı gözümden kanlı akar su. Habibim faslı güldür bu akarsular bulanmaz mı? Değildim ben sana mail sen ettin aklımı zail. Mana tan eyleyen gafil seni görgeç utanmaz mı? Fuzuli rind-i şeydadır hemişe halka rüsvadır. Sorun kim bu ne sevdadır bu sevdadan usanmaz mı?